Evet, merhabalar. Şimdi size ışık suyu sole nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Aynı zamanda serum suyu da diyorum. Serum etkisi yaptığı için. Şöyle Himalaya tuzumuz var. Kristal tuz da olur. Rafine tuz olmayacak yalnız. Bir cam kavanoz olursa çok daha güzel olur. Metalle temas etmemesi gerekiyor çünkü. Yarıya yakına ya da 3'te 1 oranında kristal tuz koyuyoruz. Ağzına kadar sonrasında içme suyu koyuyoruz ve ağzını kapatıyoruz. Bu şekilde. Ağzını kapatmazsak <laughs> benim içmediğim ama güzel enerji için yaptım. Böyle hem görsel olaraktan bir tane daha var böyle. Ağzını kapatmadığınızda bu şekilde oluyor. Dışa doğru güzel bir enerji alanı bu da. Şu şekilde hem negatif enerjileri çekiyor hem de pozitif enerji veriyor diyebiliriz. Bunun ağzını kapattım ama bakın biraz biraz yine dışarılara vermiş gibi kendisini şöyle. Bu aslında temizlikten, kirlilikten değil, kendini şu şekilde attığı için tuzları. Ne yapıyoruz sonrasında? Bunun hepsini bir anda içmiyoruz tabii ki. Bunu hazırladık. Bu şekilde içinde tuz olacak. Yani doymuş bir çözelti gibi düşünün bunu. Fende söylenen adıyla o şekilde. Sonra normal içme suyumuza şu kadar mesela su içiyoruz. Plastik kaşık ya da tahta kaşık olacak. Metal değil. Ben şöyle mama kaşıklarından bir kaşık ya da iki. Alışmak için bir kullanabilirsiniz. Alışmak için anlatırken böyle söylediğimde şey sanılıyor. Hani bünyenin alışması için, halbuki tadına alışmak için bir kaşıktan başlanabilir. Yoksa iki kaşıkta bir şey olmuyor. Sonra bunu içiyorsunuz. Sabah önce normal su içiyorum. Ardından bunu içiyorum. Ara ara normal, ara ara bunu içiyorum. Ama buna alıştıktan sonra <laughs> normal su artık pek kesmiyor gibi geliyor insanı. Bu daha bir su ihtiyacınızı karşılıyor. Peki ne için bunu kullanıyoruz? Dedik ya, serum etkisi. Aslında suyu iyonlarına, moleküllerine ayırıp içiyoruz. Su vücudumuz için çok faydalı biliyorsunuz. Şimdi bu suyu hücrelerimize kadar alabilmek önemli. Hücrelerimize kadar daha kolay ve daha sağlıklı geçmesi için aslında bu şekilde içiyoruz suyumuzu. Dediğimiz gibi sodyum klorürden oluşuyor zaten tuz. Sodyum ve klor iyonlarını ayrıştırıp kullanmış oluyorsunuz. Serumda da sodyum veriliyor biliyorsunuz. Yani çok faydalı. Ben Yaklaşık ne zamandan beri 4-5 aydır falan kullanıyorum bu şekilde. Bir ara daha detoks döneminde çok daha yoğun kullanmıştım. Sırf tuzlu su ile 3 gün beslendik neredeyse. Hani tansiyon anlamında hiçbir etkisi olmadı bana. Zaten hani detoks programındakilere de olmuyor ama hani siz yine kendinizi tartın tabii ki. Burada tuzu fazla aldığınızı düşünebilirsiniz ama tuz ve su dengesi önemli. Dediğimiz gibi aslında serumda da verilen o sodyum ve klor iyonları ayrıştırılmış oluyor. Suyu daha sağlıklı bir şekilde, daha canlı bir şekilde içmiş oluyorsunuz. Şundan da bahsedeyim. Suyu normalde mesela eğer ki kaynağından içmiyorsanız aslında ölü su içiyormuşuz gibi bir şeymiş, yani canlı değil o. Kaynağından içersen ne güzel tabii ki. Ama kaynağından içmiyorsak, özellikle pet şişelerde, plastik şişelerde içiyorsak, durmuş bir su ise önce şunu şöyle bir canlandırıp, bardakta olmuyor ama hortumda şeyi de yapıyorum ben bunu. Plastik şişede yapıyorum. Böyle bir hortum oluşturmak veya işte şu şekilde hareketlendirmek ya da eskiden ibriklerde olduğu gibi hani yukarıdan sürahiyle yukarıdan boşaltmak. O suyu biraz hareketlendirip canlandırmak gerekiyor. Daha sağlıklı suyu vücudumuza alabilmemiz, hücrelerimizi daha iyi doyurabilmemiz için diyelim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.